Aa, ikisi burada. Elektrik offline. Hasan burada. Amına soktu. Ananı sikeyim ya.
Ceset neredeydi?
A
Double kill atıldıysa Emre abiyle ben değiliz, bu kadar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gerisi sizde.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Neredeydi?
Yanım, bir dakika söyleyeceğim. Nerede biliyor musun? Laboratuvar alttan giriş var ya. Tam onunla İslam'ın oradan çıkma arasındaki üç saniye vardı. Bak oğlum bu sefer bana inanın. Bak yeter artık.
Ben bir şey
Üstte İslam abi girerken gördüm
Ne
soracağım bir dakika.
laboratuvarı.
diyorsun oğlum sen ya?
İslam abi.
Bak ben
Bak diğer oyu
İslam abi.
sinirliyim.
verirseniz bak beni bağlama.
Bak sinirliyim, üstüme üzerime. Bak beni.
Kime kadar?
Oynamıyorum oyunu.
Bana ne oğlum?
Bak oyun oynamıyorum. Az. Amına koyayım sizi, dümeni sikerim sizi de ya.
Abi bir şey soracağım sana.
Lan konuşma ya.
Oğlum ne oldu?
Senin amına koyayım. Hepinizin amına koyayım, tamam mı? As beni.
Ben ne
Ya ne yapıyorsun sen ya ha?
As beni. Oğlum boş yapmayın lan, sikim üstüme atmayın benim.
Hayırdır? Laboratuvara girerken gördüm.
Nerede gördünüz?
Sikerim takınlaşmanız la.
Arda bak.
Tamam evet kadar.
Burası solo Q B C. Arda solo Q B C.
Evet.
Bu geri zekalı
Arda sen
Evet biliyoruz.
aptal aptal info veriyor. Bak tansiyonum çıkıyor benim.
yalan konuş. Arda diğer tansiyon Arda, Arda beni bir dinle.
Benim tansiyonum çıkıyor. Benim tansiyon. Bak bayılıyorum.
Arda şu an
Aptal aptal
Bundaki bir saat.
tamam.
konuşuyor. Amına soktum.
soru sorabilir
Çok özledim be. Çok özledim. Zaman, dakika, günler, saatler, dakikalar bitmek bilmedi be. Bir hafta bir gün. Ne uğruna? Bir hiç. Bazı şeylerin değeri kaybedilince anlıyor. Anlaşılıyor. Anlamlandırılıyor. Ama yılmadım. Pes etmedim. Çocuklarım, çetim, hashtag rör, katman, Eray büyüktür ol ve yengeciler, Big Boss Life. Her zaman arkamda, yanımda durdular. Ben bu sürece, ben bu sürede ne mi yaptım? Çalıştım, çabaladım. Bu Bu sevgiyi karşılıksız bırakmamalıydım. Erik Dalı, Big Boss Life, kendine müzisyen, yeni yayın dönemi, yeni yayın dönemi başlasın. Show başlasın.
Özel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.
Öldüğümüz zaman şey yapabilsek, haritada herkesin yerini görebilsek ya. Fıçık diye şunu kesse ya Pola. Aha.
Bari gözlerinde kesmeseydim. O iki kilo almış lan bir de galiba. Yo, Mehmet şey demiş. Pola gözümün önünde nakil kesti.
Doğru mu ya?
Doğru.
Ya kafandaki muzu alayım gel. <laughs> Gel gel. <laughs> Ya buna koyayım bu iki oldu ya. <laughs> Koptum ananı s**eyim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. İslam.
Adamı öperler İslam ekşi.
Adamı, İslam, adamı, gö adamı götkerler böyle. Hadi yol al, hadi. Oh.
Ben bir şey diyeyim Hasan. Bak yayın izleyip eğer ki böyle bir falan en az bu çocuğusun, tamam mı? Bak ama eğer ki en ama eğer ki bak bir yerde info aldıysan bak katkısı bu çocuğusun, tamam mı? Ben daha bir şey demiyorum sana. Hayatım o kadar oyna ne yapıyorsun lan?
Taklaya gel. Hadi bakayım.
Şşş, taklacı güvercin. Bırak hele bana.
Beni sıraları yavaş yavaş götürsene.
<laughs> Harun hadi. Harun kalk. Harun kalk Harun.
Aa, yapmadım.
Harun götür şunu.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bırak lan. Bırak lan. Yürü. Yürü. Yürü Harun. Harun koş Harun. Harun koş.
Koş. Koş.
Harun koş Harun.
Gitmiş adam.
Yo, kızlar bunu hak etmiyoruz. Yo, kızlar bunu kabul etme.
Yeah. Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Yo katman.
O kadar basitti ki.
Poster değilse siksinler beni. Tamam ben hazırım, al canımı. Kim böyle de oyun, tamam al canımı al. Vur tak bıçağı. Bak delikanlıysan. Bak oyunu anasını sikeyim. Tam bu oyunu ben anasını sikeyim. Bak bu oyunu yaparım da tamamına koy. Anamı sikeyim. Bu ne anasını işte portable ya.
Kırmızı kaçak.
Çok güzel. Aradığım pozisyon gerçekleşti. Evet. Oyunu kaybedebilirim ama burada tam bir sikiş makinesi Meyşan.
Evet tabii ki.
Yes bebeğim, come here.
Sen?
Gel. Bu bıçağı gel. Ah, hissedebiliyorum bak. Hissettin mi? O işte o makina. O işen makina, o makina.
Ne gereği vardı?
Çek geri, çek geri, vurulma. yirmi üçün üstüne geri çek. yirmi üçün üstüne geri çek. Tamam. Arkadaki yirmi üçün üstüne geri çek. Vurulma. Çektin.
Mouse'u bırak, Ahmet abi oynasın abi.
Sen de Ram'ı bırak da işemeye gideyim.
De sarmıyor ya.
Ama taksi hiç sarmıyor. Bak toplu taşıma desem binerdim. Beni biliyorsun. Ee... <laughs> Sen niye kişnedin lan?
<laughs> Ne yaptın? Kanka bazen geliyor. Kusura bakmayın. Peki Kemal, e,
Kişnedi ama.
Bombam var mıdır?
dört, üç, iki, bir, kabul.
Cüzdanlı cüzdanlı. Ben değilim, ben değilim. Ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar kafayı mı yediniz? Skip atıyorum ben. Oğlum manyak mısınız ya? Ha bana vermemişler. Oh bari. Yeşil vermiş.
Ben Yaptım Aa,
Zülal bana vermiş. Bir dakika.
Hayır ben Samet'e verdim.
Samet'e mi verdin?
Ya of.
Hayır yanlış anladın. Ben ben oy bende.
Sus, sus.
<laughs> Hemen hemen yargılandım yani, o anlamda dememiştim. Sizin özeliniz yani. <laughs> Eren.
Niye bastın?
Ne oldu?